Nazi Almanyası'nda çocuk olmak. Çocuklar Naziler tarafından milletin ve partinin geleceği olarak görülüyordu. Yetişkinlerin büyük çoğunluğu çocukluklarını Nazi Almanyası'nda geçirmediklerinden dolayı rejime bağlılıkları her zaman şüpheyle bakılıyordu.
When my opponents say, "We won't join you," I just say, "Your children are mine already. What are you? In time you'll die. But your sons and daughters stand forever in my new camp, and in a short time they'll know nothing else but this new community."
Naziler için çocuklar boş bir sayfa olarak kabul ediliyordu. Hükümet, çocukların ulusal sosyalizmin silinmez bir markası olarak görüyordu. Nazi Almanyası'nda çocuklara yönelik fikirler ve tutumlar esasen Adolf Hitler'in bir kararıydı. Diğer siyasi liderlerin aksine Hitler gençleri göz ardı etmedi ve politik değerlerini küçümsemedi. Kalıcı bir Üçüncü Reich vizyonu sadece yetişkinlerin sadakat ve itaatine bağlı değil, aynı zamanda onların çocuklarına da dayanıyordu. Hitler, Ulusal Sosyalist Hareket'in gençler de dahil olmak üzere toplumun her seviyesine hitap etmesini istedi. Ayrıca Nazi Almanyası'nda çocuklar kendi çocukluk döneminde yaşayamadığı bir amaç, başarı ve topluluk duygusu sağlamayı amaçladı.
Von unserem Fleisch und Blut, von unserem Blut. Und in eurem jungen Gehirn brennt derselbe Geist, der uns beherrscht. Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland.
Son olarak da belki de en önemlisi, Hitler'in genç Almanların zihnine ırksal saflık, Aryan üstünlüğü, Alman yayılımı ve gelecekteki askeri fetihlerle ilgili fikirlerle doldurmayı hedefliyordu. Aryan üstünlüğünün efsanesini pekiştiren Alman kahramanları, savaşçıları, siyasi liderleri ve askeri fetihlerin hikayelerini anlatıyordu. Nazi okullarında beden eğitimi ve spor öncelikleri vardı. Matematik, fen bilimleri gibi diğer akademik konular aksine göz ardı edilmişti. Adolf Hitler, Alman çocuklarına büyük değer vermişti. Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi için sadakati sağlamak ve onun hayalindeki 3. Reich'in geleceğini güvence altına almak için onlara önemi büyüktü.
Naziler iktidara geldikten sonra okulları ve eğitimi kontrol altına aldı. Yahudileri öğretmenlik mesleğinden uzaklaştırdı ve müfredatını Nazi ideolojisi ve değerlerini içerecek şekilde yeniledi.
Bewegung, sondern die Befreiung unseres
Nazi gençlik grupları Hitler'in ırksal saflığın önemi gibi ulusal sosyalist öğretiler ve telkinle mücadele ile paramiliter tarzda eğitim ve becerileri birleştirdi.
Was ich seitdem
BDM ve NSDAP partisine çalışan kız grupları vardı.
Partei,
Bu gruplar ayrıca Nazi ideolojisini ve kadın rolleri hakkında geleneksel anlayışları güçlendirdi. İdeal olarak faşizm ya da Nazizm gibi bir sistemde Alman annenin rolünün büyük bir kısmı Alman çocuklarını Reich'in geleceği için yetiştirmekti.
Sie sind ja kein Selbstzweck.
Çocuklarını büyütüp Hitler'in ordusunda bir birey yapmak onlar için bir onurdu.
Sicherung der Freiheit unseres deutschen Volkes. Sie hassen uns wegen dieser unserer Sozialeinstellung. Und alles, was wir aus ihr heraus planen und durchführen, erscheint ihnen gefährlich. Und sie sind der Überzeugung, dass man diese Entwicklung beseitigen muss. Und ich bin der Überzeugung, dass diese Entwicklung die Welt
Bir de aynanın diğer bir yüzü vardı. Nazi olmayan çocuklar. 9-10 Kasım 1938, Yahudi soykırımının başlangıcı niteliğinde olan Kırık Camlar Gecesi adı verilen soğuk bir gecede dünya tarihine bir soykırımın adı kazındı. Almanya ve Avusturya'da Yahudilere ait evler ve işyerleri yakıldı. Nazi destekçisi sivillerin ve polisin bir arada gerçekleştirdiği olaylarda 91 Yahudi öldürüldü. On binlercesi tutuklanaraktan kamplara gönderildi. Olaylardan hemen sonra Britanya Yahudileri dönemin İngiltere Başbakanı Chamberlain'den yardım isteğinde bulundular. Yardımın konusu evsiz ve ailesiz kalan Yahudi çocuklardı. Kindertransport adı verilen kurtarma operasyonu soykırımla aynı anda işte böyle başladı. Soykırımdan kaçırılan ilk grup yanan Berlin yetimhanesindeki 196 çocuktu. BBC'nin acil durum yayınıyla 196 çocuk bakıcı ailelerin yanına yerleştirilmek üzere yola çıktılar. Yetimhaneden kaçırılan çocuklar o karanlık geceden yalnızca 3 hafta sonra İngiltere'ye varmayı başardılar. 9 ay boyunca Almanya, Avusturya, Polonya ve Çekoslovakya'dan sayıları 10 binden fazla çocuk İngiltere'ye getirildi ve bakıcı ailelere teslim edildi. Bu çocuklar kriz sona erdikten sonra ailelerin yanlarına döneceği planlanıyordu. Lakin işler planlandığı gibi gitmedi. Evlerinden, ailelerinden kopmak zorunda olan çocukların en büyükleri 17, en küçükleri ise 3 yaşlarındaydı. Bakıcı ailelerin sayısı yetmeyince bu çocukların bazıları yaz kamplarına, bazıları da hostellerde yerleştirildiler. Bakımları ve eğitimleri devlet tarafından üstlenildi. Kriz geçmedi. 2. Dünya Savaşı ile daha da büyüdü. Bu çocuklar ailelerini bir daha hiç göremediler.
İlk videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup yorum yazmayı lütfen unutmayınız.